Şu an canım ne istedi biliyor musun? Beypazarı kapağı falan var ya. Onları böyle taşla ezeceğim. Selamünaleyküm. Kanalımda iki ihtar vardı. Kalktı ama ihtar değil. Başka bir şey.
Salak salak konuşma.
Bugün Instagram'da kaydettiğim videoları inceleyeceğiz.
Twenty One Savage dinlemeyen adama saygı duymam.
Normal bir kaydedilenler listem yok.
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਬਲੌਕ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਹੁੰਚ ਚੋਂ ਹੀ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ।
O zaman başlayalım. Evet, kaydedilenlerime girdim. Başta şöyle bir voleybol videomuz. Ne oluyor lan? Hani şu değil bak. Şu. Binali Yıldırım vuruşu. Bilenin yıldızları. Konuş artık.
Konuş artık.
Bak, kaydedilenlerimde yüzen bir adamın fotoğrafı var. Şimdi diyorsun bunu neden kaydettin? Ne neden?
Ne neden?
Çünkü komik. Bir insan Instagram'a neden böyle bir fotoğraf atar ya? Kıyıda yapıyorsun bir de bunu ya.